Dostlarım merhaba. Spor yaparken kalp krizi geçiren veya kalbi duran insanları duymuşsunuzdur. iki bin yirmi iki yılında A B D'de yapılan halka açık maratonda altmış yedi yaşında bir amca koşarken kalp krizi geçiriyor. Şansa bakın ki arkasında koşanlardan biri doktor hemen kalp masajı yaparak adamı hayata döndürüyor. Neyse, yarış bitiyor. Doktor finish çizgisini geçtim, yarışı bitirdim diye sevinirken yakınında biri daha yere yıkılmaz mı? Hadi ona da kalp masajı. elli altı yaşındaki ikinci hasta da hayata dönüyor. Bakın bu görüntüler iki hastanın aylar sonra doktora yaptıkları teşekkür ziyaretinde alınmış. Benim de her yıl düzenli olarak maraton koşularına katılan, basket oynayan, tenis oynayan orta yaş üstü hastalarım var. Onlara aman dikkat edin, spor yaparken yaşınızı unutmayın diyorum. Böyle zorlamalı yoğun spor yapan hastalarıma yılda bir kez efor testi yaparım. Tabii tomografik bilgisayarlı anjiyografi kalp damarları hakkında daha iyi fikir verir. Ancak yüksek doz radyasyon içerdiği için şikayeti olmayan bir kişiye hadi gel sana bir anjiyografi yapalım demek doğru değildir. Peki efor testi yaptıramayanlar ne olacak? Sağlıklı bir insan spor yaparken kendini ne kadar zorlayabilir? Bunu nasıl anlayacağız? Bakın bugün size kalbinizin durumunu anlamak için kendi kendinize yapabileceğiniz basit bir testten, kalp hızı toparlanmasından bahsedeceğim. Ancak kalp hızı toparlanmasını hesaplayabilmek için önce kalbimizle ilgili şu üç kavramı öğrenmemiz gerekiyor. Dinlenme kalp hızına nasıl bakılır? Maksimum kalp hızı ne demektir? Emniyet kalp hızı ne demektir? Dinlenme kalp hızı dostlarım adı üstünde kalbin istirahat esnasında bir dakikadaki atım sayısıdır. En doğru değer sabah uyandığımızda henüz yataktan kalkmadan ölçtüğünüz nabız sayısıdır. Saatinizin veya cep telefonunuzun kronometresine bakarak bir dakikada kalbinizin kaç attığını sayın ya da otuz saniyede sayıp iki ile çarpın. İdrar torbanızın dolu olduğunu hissediyorsanız önce çişinizi yapın, sonra tekrar yatıp on dakika sonra ölçüm yapın. Kalp atımlarınızı iki parmağınızı baş parmağınızın hizasında el bileğinize koyarak veya gene iki parmağınızla boynunuzun yanında çenenizin hemen altına elinizi koyarak hissedebilirsiniz. Şimdi ideal dinlenme kalp hızı kaçtır sorusuna cevap verelim. Dikkat edin, bakın bu tablo kalp hızını düşüren bir kalp ilacı veya tansiyon ilacı kullanmayan erkekler içindir. Kalbinizde bir elektrik arızası veya halsizlik, baş dönmesi, baygınlık hissi gibi şikayetleriniz olmadığı sürece kalp hızının düşük olması kalbin güçlü olduğunu gösterir. Ben bu sabah yataktan çıkmadan kalp hızımı ölçtüm. Dakikada elli iki çıktı. altmış beş yaş ve üstündekilerin bu sütuna bakmaları gerekiyor.
Dakikada elli iki oldukça iyi bir sonuç. altmış küsürlerde çıksaydı eh fena değil diyecektim. Benim yaşımda bir insanın istirahat nabzının yetmiş küsürlerde hele seksenin üstünde çıkması ise hiç iyi bir sonuç değildir. Kadınların kalbi erkeklere göre daha küçük olduğu için biraz daha hızlı çalışır. Bir örnek de onlar için yapalım. otuz yaşında bir kadının sabah dinlenme kalp hızının elli altı olması çok iyi bir sonuçtur. Büyük ihtimalle o kadın geçmişinde spor yapmış fit bir kadındır. Sonucu yetmiş çıksaydı eh fena değil derdik ama yetmiş sekiz seksen ve üzeri çıkarsa sağlık sorunu olup olmadığını araştırmak iyi olur. Dostlarım, dinlenme kalp hızınızı bilmeniz bir işe daha yarar. Hepimizin hasta mıyım değil miyim, bir virüs mü aldım, grip mi olacağım diye şüphelendiğimiz günler olur. Dinlenme kalp hızınız diyelim altmış altmış iki çıkarken o gün yetmiş iki ise yolunda gitmeyen bir şeyler var demektir. Ya bir virüs almışsınızdır ya da akşam ağır bir yemek yemişsinizdir ya iyi uyuyamamışsınızdır. Çok yorulduğumuz bir günün ertesi sabahı da kalp hızımız biraz yüksek olur. Şimdi de maksimum kalp hızı ne demektir ona bakalım. Dostlarım, takdir edersiniz ki yirmi yaşında bir gencin damarlarıyla benim gibi yetmiş yaşına gelmiş bir insanın damarları aynı sertlikte değildir. Bunun sonucu olarak bakın bu tabloda gördüğünüz gibi yirmi yaşında bir delikanlının koşarken kalp krizi geçirme riski çok çok azken yetmiş yaşında birinin riski oldukça yüksektir. Bunu bildiğimiz için yirmi yaşındaki sporcuya aman koşarken nabzını say demeyiz ama kırk yaşını geçenlere sakın ola ki emniyetli kalp hızını geçme deriz. Emniyetli kalp hızını bulmak için önce maksimum kalp hızını hesaplamamız gerekiyor. iki yüz yirmi sabit sayısından yaşınızı çıkarın. Bakın bu değer maksimum kalp hızınızdır. Örnek olması için benim maksimum kalp hızımı hesaplayalım. iki yüz yirmi eksi yetmiş eşittir yüz elli. Siz de kendi yaşınızı iki yüz yirmiden çıkarıp maksimum kalp hızınızı bulun. Şimdi bulduğunuz bu rakamdan yirmi çıkarın. Bakın bu rakam da emniyetli kalp hızınızı gösterir. Benim maksimum kalp hızım yüz elli eksi yirmi eşittir yüz otuz. Bu rakam dostlarım benim yürürken, koşarken, tenis oynarken aşmamam gereken emniyetli kalp hızıdır. Kalp damarlarında sorun olan, bypass olmuş, stent takılmış kişilerin emniyetli kalp hızını bulmak için maksimum kalp hızından yirmi değil kırk çıkarmalarını tavsiye ediyorum. Maksimum kalp hızınız diyelim yüz elli ise yüz elli eksi kırk eşittir yüz on kalp hızını geçmemeniz iyi olur. Tekrar söylüyorum, bu rakamlar kalp hızını düşüren tansiyon ilaçları kullanmayanlar içindir. Tabii ki en doğrusu herkesin kendi doktoruna ben kalbimi ne kadar zorlayabilirim diye sorması ve ondan aldığı cevaba göre hareket etmesidir.
Şimdi son olarak sıra geldi kalp hızı toparlanmasını hesaplamaya. Kalp hızı toparlanması dostlarım, kalbinizde ciddi bir sorun olup olmadığını, örneğin kalp yetmezliği veya damarlarınızda çok ciddi bir darlık olup olmadığını gösteren biraz kaba bir testtir. Sağlıklı bir kalp yaptığınız eforun derecesine göre hızlanır, durup istirahate geçtiğimizde hemen yavaşlar. Kalpte bir sorun olması halinde hızlanan kalbin yavaşlaması, normale dönmesi yani kendini toparlaması daha geç olur. İki boksör düşünün, kanter içinde birbirlerini yumrukluyorlar. Gong çalıp da köşelerindeki tabureye oturduklarında birinin kalp hızı diyelim yüz seksenden yüz kırka yani kırk puan düşsün. Diğerininki yüz seksenden yüz yetmişe on puan düşsün. kırk puan düşenin yani kalbi hızlı toparlanan boksörün galip gelme şansı çok daha yüksek olacaktır. Kalbin toparlanma gücünü hesaplamak için önce biraz önce size bahsetmiş olduğum emniyetli kalp hızına ulaşmanızı sağlayan bir efor yapmanız gerekiyor. Ayağınıza rahat bir ayakkabı giyin ve ağır bir yemek yemediğinizden emin olun. Sonra yürüyerek veya merdiven çıkarak biraz önce anlattığım emniyetli kalp hızınıza ulaşın. Diyelim hızlı bir yürüyüş yaptınız ve kalp hızınız yüz otuz oldu. Bir dakika bekledikten sonra tekrar nabzınızı sayın. Kalp hızınız bir dakika sonra yüz ona düşmüş olsun. yüz otuz eksi yüz on eşittir yirmi. Bu sizin kalp hızı toparlanmanızdır. Kalp toparlanmanız yirmi beşten fazla ise, yani kalbiniz bir dakikada yirmi beşten fazla düştüyse hızı, kalbiniz hızlı toparlanıyor anlamına gelir ve sonuç çok iyidir. on beş yirmi beş arasında bir düşme olduysa e, idare eder deriz. Buna karşılık on beşten az bir düşme oluyorsa kalpte bir sorun olma ihtimali yüksektir. Dostlarım, daha önce söylediğim gibi kalp toparlanma gücü oldukça kaba bir testtir. Sonucun düşük çıkması çok önemlidir ve mutlaka bir doktora görünmeniz gerekir. Ancak sonucun normal çıkması kalbinizde bir sorun olmadığı anlamına gelmez. Efor kapasitenizde belirli bir düşme varsa, şöyle göğsünüzde baskı, yanma, nefes darlığı hissediyorsanız, göbeğinizle burnunuz arasındaki bölgede herhangi bir ağrı oluyorsa, daha önce tecrübe etmediğiniz bir sıkıntı geliyorsa mutlaka bir doktora görünmeyi ihmal etmeyin.